Yüzlerce, binlerce, <laughs> yüz binlerce mesaj aldık. Sonunda
Editör aldık işe onunla cevap versin diye
T R D tek.
aynen.
arkadaşlar.
Çişin geldi mi?
Biraz geldi şu an ya. Benim kişisel tercihim bu, bu, bu donanım.
Köfte yanak, elli beş yanak <laughs> lastikle senin tercihlerini biliyoruz. Abone olmayan kalmamıştır.
Videonun başında söyledim zaten.
Yani yüz bin abone plaketi yakında geliyor zaten.
Aynen. Şu an kargoya vermişler. Kargo takipten ben bakıyorum. Yurt içi kargo ile geliyormuş.
Tamam. Aynen. Abone olmayan varsa da abone olmasını rica edeceğiz.
Evet.
Video akarken basıyorsun abi. Video akmaya devam ediyor. Dinliyorsun. O sırada aboneye basıyorsun. Tekrar büyütüyorsun. Herkes telefonundan izliyor.
Parayla değil yani.
Ha, para yok, bir şey yok. Bas, videonun devamı gelsin.
Yük olmaz elinize arkadaşlar.
Tabi tabi maksat tekerden.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni ve çok güzel bir video ile karşınızdayız. Video ile ilgili detaylara geçmeden önce bir konuda hemen e, bir sistemde bulunmak istiyorum. Hala abone olmayan arkadaşlarımız var. İstatistiklerden takip ediyorum. Siz izleyip izleyip gidiyorsunuz. Lütfen şimdi videonun hemen sağ alt köşesinde bulunan logomuza basarak abone olun ve bizi mutlu edin. Teşekkür ederiz. Hemen videomuza geçelim.
Tabii.
Ee, bugün yanımızda Utku var. Bize kendi otomobilini getirdi. G yirmiyi daha önce çekmiştik fakat e, bazı farklar var. Onları konuşacağız bugün. E, o farklara geçmeden önce hemen önce hoş geldin demek istiyorum Utku.
Hoş buldum.
E, nasılsın?
Merhaba.
İyisin?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bu aracın alış hikayesinden bize bahsetmek ister misin? Nasıl aldın?
Tabii.
Nasıl oldu? Ee, onu dinlemek isteriz senden. Söz sende.
Ben yirmi bir yaşındayım. Ehliyetimi aldığımdan itibaren bir iki T S I Blue Motion bir Jetta kullanıcısıydım, D S G'li. Araba kullanmaya alıştıktan sonra yeni bir araba almaya karar verdik. Birkaç araba arasında aslında gitmiştim ama G yirmide karar kıldık.
Ee, önceki aracından da çok kısa bahsettin. Onunla ilgili güzel bir espri döndü kayıttan önce. Onu da <laughs> söyleyelim istersen. Yani Utku şöyle bir benzetme yaptı. bir iki e, yani bir motor kullandım. Çok acayip dedi. E, inanılmaz yakıyor fakat hiç gitmiyor dedi. <laughs> Bilmiyorum buradan.
Yani çok yakar az kaçar. Ben Antalyalıyım. Ya biz yılın altı yedi ayı full klima çalıştırmak zorundayız ve ben on litrenin altını cidden zor görüyorum şehir içinde ki Antalya aslında İstanbul gibi çok dur kalk bir şehir de değil. Yani şu an benim arabam online yakıyor, öyle söyleyeyim. on beş bin kilometremin ortalaması on nokta altı. Ya bu da öyle bir şaka oldu. Blue Motion. O buradan mühendisine selamlar. O motorun gerçekten kim geliştirdiyse.
Bizi izliyorsun. <laughs>
Bizi izliyorsa sana buradan selamlar.
Evet. Kulaklarını çınlattık biraz.
Evet. E, ona da belki çekmek nasip olur bilmiyorum. E, varsa o arabayı da bize getirmek isteyen <laughs> e, takipçimiz, onu da çekmek isteriz.
Hayırlısı.
Teşekkürler. Tamam. E, Burak, sözü sana vereyim hemen. E, araçla ilgili değinmek istediğim birkaç şey var diye biliyorum.
Aynen öyle abi.
E, Bahadır'ın aracından farklı bazı şeyler var. Onlara istersen hemen kısaca değinelim.
Hı hı.
Sonra da bakalım, devam edelim.
Tamam.
Bahadır'ın aracında zaten detaylı bir G yirmi videosu çekmiştik. Onu izlemek isteyenler şuraya link bırakıyoruz. Oradan G yirmi ile ilgili çok detaylı bir testi izleyebilirsiniz. Burada hem bu araçla o araç arasındaki farka bakacağız, hem de aradaki o bu aracı çekmemize sebep olan farktan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle dış mekana baktığımız zaman e, iki araçta M paket, iki araçta da Shadowline opsiyonları var zaten. E, burada en belirgin fark renk, oksit gri.
Aynen öyle.
E, şimdi ben hani B M W genelde lacivert olur, mavi olur, işte Le Mans Blue olur, San Marino Blue olur, Estoril olur, Zart olur, Zırt olur.
E-Story.
Apache mod açık olduğu için bizde genelde ben mavi ve tonlarına bakıyorum. İşte, <laughs> e, biraz önce sen de dedin Yasmarin vesaire. Hani hep bunlara bakıyoruz. Aklımda olan bir renk yoktu. Gördükten sonra çok hoşuma giden bir renk oldu bu açıkçası. Hani ilk B M W'm için alır mıyım düşünürüm. Çünkü aklım yine mavide kalır ama ikinci B M W'mi alıyorsam kesinlikle bu renk alırım. Sen rengi almadan önce peki düşüncelerin neydi? Özellikle bu rengi mi arıyordun yoksa denk mi geldi?
E, Benim bu rengi tercih etmemdeki en büyük etken, hani ben arada sırada memleketim Antalya olduğu için hani uzun yola çıkıyorum vesaire, yaşadığım yer birazcık tozlu, çevre yollu olduğu için ya, yani o rengi açıkçası ben bakabileceğimi düşünmedim ve taş izlerinden çok korkuyordum.
Tozlu Dere. <laughs>
Hı hı.
Ne kadar P P F yaptırsanız da bazen boya zarar veriyor. Yani kılcalları göstermemesi, tozu göstermemesi yani etken oldu ama dediğim gibi yani bu da gösterse, mucize bir şekilde bu da gösterse yine bunu tercih ederim.
Senin için birinci etken oldu.
Çünkü benim hani, e, aynadır, işte jant, e, lip, böbrek olsun, difüzörüm olsun, e, bu açıkla koyu renklerin oluşturduğu kontrastı çok sevdiğim için o da bir etkendi. Nasip de oldu. İyi denk geldi.
İyi bakalım. Bir de senin bu sonradan eklettiğin bir, e, body kit parçaları var.
Hı.
Bunlardan istiyorsan bahsedelim.
Tabii.
Alt tarafta bir lipin var.
Evet.
Yan tarafta yine marşpiyerlerin var.
Marşpiyel etek hatlarımız var. Bir de arkada, e, M performans difüzörüm var. Zaten bu araba bu araba hakkında yani yapılabilecek ş-, yani şu çektiğimiz tarihten itibaren hani pek bir opsiyonumuz da yok açıkçası.
Evet, doğru.
Hani lip olarak Tayvan'ı tercih eder çoğu kişi kalite sebebiyle. Lip olarak bunun dışında, e, birkaç tane daha lip var. Goodgo'nun, benimki Goodgo. Bütün parçalarım.
Hı hı.
Aslında bu lipin önünde şuraya kadar gelen flaplar var, bıçaklar var. Ama hani o gerek kasis falan, gerek hani o F seksene dönüştürülmüş.
Sadece yapıldığında şey sağlam, <laughs> iki ay sonra kırık.
Evet. Yani Goodgo'ların önünde biraz pahalı. O yüzden hani devamlı kırmayı göze alamadım.
Aynen.
Bir de hani olabildiğince sade tutmaya çalıştım aracı.
Hani, e, F seksen F otuzlara benzemesini istemedim açıkçası.
İyi yapmışsın. Ben de e, destekledim bu konuda seni. Bir de bu aracın dışındaki ayrıştıran kısımlar haricinde içeride de karbon trimler var. Bizim çektiğimiz araçta karbon trim yoktu. Kendi gri dokulu böyle noktalı olan trimi vardı.
Tıraşlı alüminyum, evet.
Fırçalanmış bir alüminyum.
Fırçalı da değil, böyle nokta nokta bir şey. O fırçalanmış Passat'lardaki gibi.
Hmm. Evet, doğru gerçi.
Ee, o yüzden hani onunki biraz daha farklı. Sen beğenmemiştin. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi bu detayları da koyarım.
Bu güzel.
Ee, içerisi güzel gözüküyor.
Görürsünüz zaten.
Mesela yeni Mercedes'lerde falan bu karbon orta tarafı bir yapmışlar.
Güzel gözüküyor.
O çok hoş durmuyor böyle.
Hı hı.
Biraz kalitesiz, daha ucuz duruyor. Bunun görüntüsünü beğendim. Bayağı hoş duruyor. Detayları dediğim gibi onları da ekleyeceğiz. Evet, bir de gelelim asıl bu videoyu çekme konumuza. Biz Bahadır'ın aracını paylaştığımız zaman onda Fixed M Sport süspansiyon olduğundan bahsetmiştik. Çok kişi bize D M yoluyla ulaştı. Benim aracımda adaptif süspansiyon var. Benim aracım daha dolu dedi. Yüzlerce, binlerce, <laughs> yüz binlerce mesaj aldık. Sonunda
Editör aldık işe onlara cevap versin diye
T R'de tek.
aynen.
arkadaşlar.
Bunu şey yaptık. Tabii işin açıkçası şöyle, hani T R'de tek muhabbeti çok fazla dönüyor.
Tabii ki.
Ee, T R'de tek her şey tek yani.
Değil.
Hani hiçbiri T R'de tek değil. Ee, burada biraz bu Fixed M Sport'la adaptif arasındaki farklardan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Bugün bu video üzerinde ilerleyeceğiz. Ee, adaptif süspansiyonda biliyorsunuz ki içeriden tuş yardımıyla işte konfor modda, spor modda vesaire süspansiyon sertlik yumuşaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Fixed M Sport biraz daha pist odaklı, hatta donanım olarak e, M serisinde olan e, donanıma sahip, fakat yazılımsal olarak farklar var. Adaptifte istediğiniz kadar yumuşatıp sertleştirebilirken Fixed M Sport'ta şöyle bir şey var, hani sert ve daha sert. Bu işlemi o kendisi otomatik olarak yapıyor. Sizin sürüş karakterinize bağlı olarak, sürüş tipinize bağlı olarak. Dediğim gibi sert modu var ve daha da sertleştiriyor. Ama hiçbir zaman konfor mod kadar e, yumuşatmıyor. Ama M serilerinde ne yapıyor? E, konfor modda da çalışıyor. Yani aracı hem sertleştiriyor hem yumuşatıyor. Bu anlamda biraz bugün şuna odaklanacağız. E, adaptif süspansiyonda konfor modda süspansiyonu yumuşattığımızda Bahadır'ın aracına göre, Fixed M'e göre ne kadar daha fazla yumuşuyor? Konfor alanında ne kadar artısı var? Bir de sertleştirip deneyeceğiz. Bu sefer de e, Fixed M'e göre sertleştiğinde ne kadar performans kaybı var, var mı ya da bunu göreceğiz ve sürüşe olan etkisine bakacağız. Hangisini almak daha mantıklı, hangi durumda hangisi e, önem kazanıyor, bunun üzerine gideceğiz.
O zaman bu bahsettiğimiz farkları da sürüşte görmek için isterseniz sürüşe geçelim.
Evet, geldik aracın içine. Şimdi dışarıda bahsettiğimiz gibi önce konfor moduyla başlayacağız. Ee, burada yol biraz bazı noktalarda engebeli. Konfor anlamında <laughs> araç nasıl hissettiriyor buna bakacağız. Daha sonrasında da spor alacağız. Biraz performanslı sürüş yapacağız ve sert olduğu zaman ne kadar sert olduğuna bakacağız. Şimdi isterseniz çıkalım.
Bu sefer çişimi yaptım arkadaşlar. O yüzden Burak beni zorlasa da <laughs> çişim gelmeyecek bence.
Hayırlısı olsun diyorum. Şöyle hafif engebelerin üzerinden geçelim. Biraz ee, görelim. Zaten yolda mükemmeldi.
Abi bence şu an direkt daha yumuşak.
Evet, ilk, ilk saniyede daha yumuşak olduğunu anlayabiliyorsun. Bayağı yumuşak.
Değil mi?
Bayağı bayağı başka bir araba gibi ya. Demek ki adamlar para alıyor ama hani sertlik anlamında da konfor anlamında da paranın karşılığını veriyor. Yani bunlar hep şeyler böyle yol üzerinde işte ufak ufak asfalt yamaları oluyor ya, onların üzerinden geçiyoruz şu an ve
Türkiye'de Türkiye'de çok daha önem kazanıyor bence. Yollarımız çok iyi olmadığı için maalesef.
bence de aynen. Ha, bu arada şunu da söyleyebilirim. Ee, diğerinde rahatsız edici bir sertlik yok. Bu belki çok uzun süre kullanan insanlar için geçerlidir.
Hı hı.
Ee, hani artık o onlara batmaya başlayabilir. Bence rahatsız edici bir sertlik yok. Onu şöyle düşünüyorum. Yani yolda ne varsa ben onu hissediyorum arabada. Ee, sana hani böyle rahatsız edici bir şey sunmuyor. Ama yani bu tabii ki de arada bayağı bir fark olduğunu söyleyebilirim. Burası senin çişinin geldiği yer Barış.
Evet, yok gelmedi bu sefer, iyiyim.
Allah'tan önümüzde Kangoo var.
Kango da
Trafiğe kapalı alana nasıl girmiş bilmiyorum. Ya bu arada şöyle, ee, hani rahat bir gazlama yaptırıyor sana ama biraz arabanın şeyini hissediyorsun, yumuşaklığını hissediyorsun virajlarda. Belki çok fazla böyle sert şey, aynen sert virajların olmadığı bir sürüş yapsan, daha uzun yol odaklı, bence bu rahatsız etmez.
Biraz yatış var. Evet.
Ama hani şu an bizim rotamız kısa ve sürekli virajların olduğu bir yerde biz test yapıyoruz bu farkı görmek için. O yüzden biraz yatışları ben hissediyorum.
Sporta geçip devam etmeden önce bu aracın iç taraftaki de bazı detaylarından bahsetmiştik. Şurada çok güzel bir karbon e, görünüm var. Sen bir de direksiyonun etrafında şuradaki trimleri de karbon yapmışsın.
Ya o aslında çok ucuza kaçtım yani.
E, <laughs>
iki yüz üç yüz lira AliExpress.
Olsun, yine de güzel gözüküyor. Hani bir şey yapmış, e, tamamlama yapmış burada iç mekanda.
Evet.
Şimdi spor moda aldım. Zaten hissedilir derecede bir direksiyon sertliği var. Dönüş rotasında spor modda devam edeceğim. Vitesi de manuele aldım. Bakalım şimdi bu şekilde ne kadar farklı. Yine sevmediğimiz viraja geldik.
Evet. Tüm gazı bitirelim.
Amortisörler hissedilir derecede sertleşti.
Ama bence hala
Yine Bahadır'ınki kadar sert değil bence.
evet, ben de öyle düşünüyorum. Yani o kadar iyi sıktın, hiç ben rahatsız olmadım yani.
Hani bir konfor var değil mi?
Bahadır'ın arabasında böyle bam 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 yerde yani vura vura gidiyordu yere.
Ne varsa hissediliyordu, evet.
Evet, bu daha konforlu gerçekten yani. İşte amaca göre yani, o da sonuçta daha pist odaklı tasarlanmış.
Bana da öyle geldi.
Yani o süre kasmanıza daha yardımcı olur. Daha iyi süreler alırsınız onunla.
Aynen öyle. Yani bunda ne kadar da sertleşse yine yol otomobili, yine aile otomobili. Ha tabii şu olayı da konuşmuştuk. E, yüz yetmiş beygirlik bir araçta bu opsiyon ne kadar gerekli olur? Hani fiyata göre bakılır orada.
Girdim.
Buraya kadar bayağı G'yi
Buraya kadar yedik. Buradan sonra
bayağı <laughs> hissettim arkada bu sefer yani. O zaman
Evet, geldik testimizin sonuna.
Evet.
O zaman kapanışı yapalım. Ee, son sözü söyleyelim. Ben konfortta hissedilir derecede yumuşak olduğunu, konforlu olduğunu düşünüyorum. Sportta e, Fixed M kadar sert değil. E, yine sana belli bir konfor veriyor ama kendi konforuna göre, kendi yumuşağına göre güzel bir iş çıkardığını düşünüyorum.
Hı hı.
Hani dediğimiz gibi daha yüksek güçlerde, daha performans odaklı kullanımdaysa onu tercih edebilirim ama karma bir araba istiyorsam bunu tercih edebilirim. Bu tabii kişisel tercihe kalmış.
Evet. Zevkler.
Ee, senin herhangi bir yorumun var mı Barış Gökhan? Kıyıcı.
Valla ben diğer videoda da arkada oturmuştum biliyorsunuz. Ee, şunu söyleyebilirim.
Reis B M W ise seni arkada oturtuyorum. Yeteri kadar B M W'de ön koltukta oturuyorsun. <laughs>
<laughs> Doğru söylüyorsun. Ee, şey, ben kon-, daha konforlu olduğunu hissettim, onu söyleyebilirim. Sertliğe çok bir yorum yapamıyorum ama genel olarak, e, Bahadır'ın arabasını test ettiğimiz donanımda genel daha bir sertlik, daha bir sportiflik olduğunu söyleyebilirim. Ben daha konforcu olduğum için biliyorsun, e, benim tercihim...
Çişin geldi mi onu söyle.
Ha?
Çişin geldi mi?
Biraz geldi şu an ya. <laughs>
<laughs> Ben söylemesem aklında yoktu.
Evet. Ama genel olarak dediğim gibi buradaki konforu da beğendim yani. Benim kişisel tercihim bu.
Ee, o zaman sana teşekkür ederiz.
Ne demek? Rica ederim.
Bugün aracını bize getirdin konuk olduğun için. Abone olmayan kalmamıştır.
Videonun başında söyledim zaten.
Yani yüz bin abone plaketi yakında geliyor zaten.
Aynen. Şu an kargoya vermişler. Kargo takipten ben bakıyorum. Yurt içi kargo ile geliyormuş.
Tamam. Aynen, aynen öyle.
Ee, takip.
Ee, abone olmayan varsa da abone olmasını rica edeceğiz.
Evet.
Bas, videonun devamı gelsin.
Yük olmaz elinize arkadaşlar.
Tabi tabi maksat teker dönsün.